Merhabalar Türkiye'nin değerli yatırımcıları. Bugün sizlerle birlikte yarınki faiz haberinden önce piyasalarımızı ve endeksimizi inceleyeceğiz. Öncelikle endeksteki görüntü bu şekilde. Önceki videolarımızda olan bu görüntüyü bozmadık. Daha önce bu bölgeden şu şekilde bir düşüş. Ondan sonra böyle bir gaplı düşüş. Sonra bu gapı aldığımız bölgedeyiz. Şimdi böyle bir kapanış yaptık. Eğer ki yarınki fiyatlama güzel olursa buranın üstüne geçmeyi düşünebiliriz. Özellikle ben bekliyorum ki on bin dokuz yüz on bir bin sınırlarına kadar yükselme ihtimalimiz olsun. Umarım kötü haberler ve siyasi haberler gelmez ve bu bölgeye gideriz. Bu bölgeden sonra belki bir retest için şu bölgeye düşebiliriz. on bin yedi yüz elli falan olabilir. Tam bu bölgelere bir düşüş beklenebilir. Endeksimiz için şu an için durum bu şekilde. Negatif gibi dursa da pozitif bir havaya dönmesini yarınki hava, haberle bekliyoruz. Çünkü bugün çok nötr bir kapanış yapıldı diyebiliriz. Ama yan tahtalarda bir para girişi, para çıkışı çok fazla oldu. Çok fazla hareketliydi bugün. Bir alındı, bir satıldı. Hareketler derindi. Hemen inceliyorum. Atakey patates hissemizde videomuza başlayalım. Öncelikle bu yükselen trendle birlikte ilk direnç bölgemize geldi. Bu bölgede şu an satış yedi. Bugünkü borsa düşüşünden de az miktarda satışını yedi ve bu bölgede seyrediyor. Özellikle gıda hisselerinde para girişi var ve bu hissenin geri kaldığını düşünüyorum. Şu hareketi gerçekleştireceğinden ben kendim aslında eminim diyebilirim. Çok yakında elli T L olacaktır ki elli T L çok uzak bir bölge değil. Atakey patatesi için şu şekilde bakacak olursak bu bölgeden yüzde on ikilik bir yükseliş görüyoruz. Bir tavan atıp kapatabilir bu durumu. Çünkü bu bölgeye geldiğinde yataya bağlayabilir. Onun üstüne olağan e, güzel durumlarda veya güzel haberlerle elli sekize kadar potansiyeli olabileceğini özellikle kısa vadede ön görebiliyorum. Tabii bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Bu şekilde hisselerimizi incelemeye devam edelim. Galata Wind'i inceliyorduk. Kanalın içerisine girmişti. Şu anki bulunduğu yapıda kanal içerisinde bir yükselen yapı oluşturma çabasında. Aşağı sarkmalar gelmediği sürece yirmi beş T L psikolojik desteği takip edilebilir. Bu bölge önemli olacaktır. Bence yirmi beş T L'nin üstünde durması da gerekiyor. Bir yandan Astor vesaire incelemiştik. Bakalım buradaki düşeni kırdı. Retest için geri geliyor olabilir. Yarınki haberle bir anda hızlı yükselecek hisselerden birinin Astor olacak, olabileceğini düşünüyorum. yüz T L çok uzak değil, çok yakında. Hemen sizlerle birlikte. Pardon. Şurada bazı hisselere bakmak istiyorum. Ülker'de bugün bir düşüş vardı. Bu yataylık içerisinde düşüşüne devam etti. Orta Bollinger bandına geldi. Bu bölgeden yarınki haberle tepki alabilir. Onun harici kötü senaryoda da yüz T L'ye kadar geri çekilme görebiliriz Ülker'de. Daha potansiyel hisselere de bakacak olursak onlara hızlı geçmek istiyorum. Çünkü kendim çok ucuz hisseler olduğunu düşünmekteyim. Bu piyasada hala sürünen ve çok ucuz hisseler olduğunu düşünen birisiyim. Şu şekilde inceleyebiliriz. Bu yapıyı şöyle uzatabiliriz. Tam bu bölgeden. Alves kablo bulunduğu bölgeden yüzde yirmi kar potansiyeli sunan hisselerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum ve bu bölgeye geldiğinde burayı kırabileceğini ve Alves kablonun ben kırk beş liraya kadar bu sezon minimum gidebileceğini, ortalama hedefimin de ben yetmiş beş T L olduğunu tekrardan güncelliyorum. Birazcık riskli hissedir, büyüme şirketleridir ama ben sürekli çalıştığını, sürekli kapattığını, temelini beğendiğim şirketlerden biri olduğunu düşündüğüm için özellikle buna önem vererek ona göre takılıyorum, ona göre alım satımlarımı yapıyorum. Da bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Alves kabloyu bence gelecek vadeden şirketlerin birisi olduğunu ve bir yandan da potansiyel getirisi daha da yüksek olduğunu düşünüyorum diğer hisselere nazaran. Mesela Matrix hissemizde burada indikatör sat vermiş. Benim elimde bulunuyordu. Ben hala satışımı gerçekleştirmedim. Aslında burada sert yükselişin satışı da geliyor bir yandan. Ama ben tutma taraftarıyım hala. Umarım satmadığımıza pişman etmez bizi. Çünkü burada net çizebileceğimiz bir destek geçmişte şu bölgelerde aslında gezindiği olmuş. Ama potansiyel olarak çok güzel bir kanalda olduğunu görebiliyoruz. Özellikle günlük yapılarda haftalık yapısı vesaire e, güzel görüntüleri var. Ama burada satış yemeye devam ediyor. Ben alacak olsam mesela biraz daha beklemeyi tavsiye ederim içeride kalanlar için. E, sizlere bırakıyorum. Marka Yatırım Holding, evet, sevdiğim şirketlerden bir tanesi. Hareketine devam ediyor. Alt bölgeye doğru düşüşü var mevcut. Bu bölgedeki yatay hareketi son bulursa ben şu bölgeye kadar yükseliş bekliyorum. Minimum dört tavan bekliyorum. yüzde kırka kadar bir yükseliş öngördüğüm hisselerden bir tanesi bu minimum. Zirvesine de bakacak olursak burada eğer ki güzel giderse ben üç x'e kadar yüz elli liraya kadar bu fiyatından veyahut yüz yirmi liraya kadar gidebilecek hisselerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Holding şirketlerinde her şey olabilir ama riskli hisselerdir. Bunu da unutmamakta fayda var. Ben burada spek hissede bakmıyorum. Gitmemiş hisseleri elimden geldiğince göstermek istiyorum ki kısa vadede belki uzun vadeli hisselere ekleme, kısa vadede bazı zararlardan kurtulma için fırsatlar olduğunu hepiniz görüyorsunuzdur. Bunları da sunmaya çalışıyorum. Merko Gıda'yı es geçtim. Çünkü bugün yükselmişti ama potansiyel olduğunu düşünüyorum. Elit Natural güzel bir bölgeye doğru geliyor. Güzel gıda hisselerimizden bir tanesi, çok yakında hızlı yükselişlerine devam edeceğini düşünüyorum. Gıda sektöründe girişler devam ediyor. Kapanışta mesela Göknur'a alım gelmişti.
Bu alım sabah da devam edebilir. Tabii gün içinde göreceğiz. Seranit Granit şu bölgeden çıktı. Satış yedi aşağı doğru tekrar bu yatay bölgeye geliyor. Bu hareket hızlı bozulabilir. Buna benzer hareketlerden birisi de şeyde var. Bigen'de var. Bigen'i de takip ediyoruz. Bigen'in de güzel hareketleri oluyor. Onur Yüksek Teknoloji'yi hemen açmak istiyorum. Kapattı bir tane. Yeterince fiyatlamadı. Çok sakin davranıyor. Bunlar birazcık keskin ama bir kanal olduğunu görebilirsiniz. Şu şekilde bir kanal düşünebilirsiniz. Zaman zaman bu kanalın üstüne doğru gidiyor. bir, iki, üç ve bu sefer gelirse kanalın üstüne atmayı düşünürse ve bu sert olursa bu sefer seksen beş veyahut bunu birazcık aşarsa daha önce geçebileceğim seksen bir T L yirmi kuruş civarı bu bölgelerde çalışma görebiliriz. Çünkü bu bölgede şuraya kadar gitmesi an meselesi olabilir. Çok uzun bir zaman dilimi olmadan da yapabilir bunu. Çünkü gittiği zaman hızlı gittiğini göre, görebildiğimiz hisselerden bir tanesi. Çağdaş Cam yeterince gitmediğini düşündüğüm hisselerden ve geri dönüş yapan hisselerden bu bölgeyi takip ederek tutulabilir. Verirlerse eğer çok güzel yerlere gidebilecek hisselerden bir tanesi. Fiyatlanmadığını düşündüğüm gayrimenkul şirketimiz Şeker Gayrimenkul Segyo. Şu an için yapı bu şekilde. Gittiği zaman sert giden hisselerden bir tanesi. Şu an orta Bollinger bandına doğru bir hareket söz konusu. Yarınki haber bunları bazılarını sert satış, bazılarını da sert alış yapabilir. O hisselerden bir tanesi Şeker Gayrimenkul olabilir. Bunu unutmamakta fayda var. Fonet yükselişine devam etmişti. Çok az, çok az yavaş yavaş yükselişler görmüştük. Ara ara sert düşüşlerle birlikte. Günü bir altmış dokuz pozitifle kapatabilmiş. Biraz tehlikeli hisselerimizden bir tanesi, hareketleri tehlikeli. Bunu unutmamakta fayda var. Bölgesini takip etmekte fayda var. on üçte maliyetlenenin kafası daha rahat olan hisselerden bir tanesi bize. Bu hissede bu maliyette ise daha rahat olabildiğini düşünüyorum. Bir de buradan büyük şirketlerden beğendiğim için göstereceğim bu videoda. Tofaş'ın şu görüntüsü var. Bu bölgeyi kırılımla tamamlayıp çok sert yükseliş görebiliriz bu piyasada. Ben bunu ama sadece Tofaş bazında söyledim, söylemiş oluyorum. Göknur Gıda dediğim gibi kapanışta bir alım gelmişti. Bakmayın eksi bir buçuk olduğuna. Kapanışta bir alım geldiğini gördüm yanlış hatırlamıyorsam. Doğrudur muhtemelen. Şu an şu bölge yatay bölgesi fark ettiyseniz. Burada mal toplanıyor yukarı. Burada mal toplanıyor yukarı. Göknur'da en güzel maliyet yirmi bir. Ben hep daha önce de çektiğimde aldığım zamanlar hep şunu diyordum. Göknur yirmi ve yirminin altına düştüğü zamanlar yükseliyor. yirmi ve yirminin altında yükseliyor. yirmi ve yirminin altında yükseliyor. yirmi ve yirminin altında yükseliyor. Böyle bir şey durum söz konusu. yirmiden aldınız, beklediniz, max yüzde altmışınızı aldınız. Ve çok uzun değil. Yükseleceği zaman hani tabii biraz zaman gerekiyor ama Haziran, Ağustos mesela. Burada ne durum? Mart'ta almış. Şu şekilde atıyorum. Ki hatta de, daha derin mi? Aynen, çok derin olmazsa şu bölgeye yirmiden yüzde kırka kadar bir kazanç sunmuş bile. Sonra düşmüş. Güzel arsat fırsatı veren gıda hisselerinden bir tanesi olarak değerlendirebiliriz aslında. Bu şekilde de düşünmekte fayda olabilir. Neden olmasın? Hemen şu şekilde aşağı iniyorum. Kurex'in bugün düştüğünü gördüm. Elimde vardı. Çıkarttım. Tekrar almayı düşünüyorum. Aslında on bir küsürün altındayken düşünüyordum. Fakat bu şu şekilde bir hareket yapabilir. Eğer ki yapmak isterse şu bölgelerde bir kanal oluşturabilir. Tam şöyle çarpan ve bu kanalı takip edebilir. Şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde. Bu şekilde bir tamamlama olabilir. Sonra burada biraz hız kazanabilir. Buradaki bölgelere doğru bir yükseliş kazanma ihtimali mevcut. Ama şu an için elimden çıkarttım. Alır mıyım? Daha sonra belki alabilirim. Neden olmasın diye düşündüğüm hisselerden bir tanesi olarak aklımda bekliyor. Bir saniye. <clears throat> Evet. Videomuzda kaç dakika olmuş? on bir dakikayı bulmuş. Hemen hızlı bir şekilde devam edelim videomuza. Bu şekilde geçmek istiyorum. Bir telefonuma bakmam gerek, bir bildirim aldım. Bir tane videoyla, pardon bir tane hisseyle kapanışı yapabileceğimizi düşünüyorum şu an. O hisseden birisi de ne olabilir? Ben size bir tane daha hisse söyleyecektim bugün. Hemen kontrol ediyorum. Ray Sigorta, evet. Ray Sigorta çok güzel bir bölgede olduğunu düşünüyorum. Hareketine başlamadı. Hareketine başlasa kısa vadede hızlı kar verebilecek şirketlerden bir tanesi. Uzun vadeyi bilmiyorum. Uzun vadede tutmak isteyenler tutabilecek, tutulabilecek hisselerden biri olduğunu düşünüyorum aslında. Katılım ev gibi düşünebilirsiniz. Azar azar toplayıp e, yüksek kazanç risk oranı olarak tutabileceğiniz hisselerden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Bu minvalde hareket ederseniz de daha sağlıklı olabileceğini düşünüyorum. Bu videomuzun son hissesi olsun. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Fakat kanala abone olmak, videoyu beğenmek kendiniz için bir yatırım tavsiyesidir. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Esenlikler dilerim.